Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Arkadaşlar bugün sizlerle Hill Climb Racing oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyunu tanımayan yoktur. Bilmeyen yoktur. O kadar iyi oyun. Bedava. Olabiliyor mu? Para yok mu? on kuruş gerekli. Arkadaşlar böyle haritalar, arabalar falan var. Böyle. Bu da. Arkadaşlar o araba, arabayla harita bedava. İkisi birlikte yirmi kuruş. Bana para verin. Oldu. yirmi kuruş gel. yirmi kuruşum oldu. Arkadaşlar hedef yok mu ya? Ben arkadaşlar bu oyunu oynuyordum. Shorts videosunu da çektim. Yanlışlıkla oyunu silip sildim ve tekrar aldım. Yükledim. Hadi hedefe geçiyor mu? Geçtim. Ne kadar para? sekiz bin. İyi. Beleş. Arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. yirmi sekiz aboneydik, yirmi yediye düştük. Buradan çıkamıyorsa ne diyeyim ben buna? Su yakıtı bile al. Oldu. E çıktım da. Arkadaşlar yirmi bir bin param oldu. Bundan da on bir bin para aldım. otuz dört bin. Oy. Öldüm ya. Ne? Toplam otuz dört bin dokuz yüz para oldu. dokuz yüz altmış. Hadi güçlendirelim. Bir kez de şunu. Evet. Ne oldu? Şimdi bakalım ne kadar gidiyor. Hızlı gidiyor.
Havada kuş gibi uçar felek. Bir an sandım kayıt durdurulup diye baktım. Durdurulmayıp. O neydi ya? Arkadaşlar yirmi yedi aboneydik. yirmi sekiz aboneye düştük. Bir kişi abon abonelikten çıktı. yirmi sekizden yirmi yediye düştük. Burada öldüm şimdi ben. Şunu ya. Para alıyorum mu? Para para. Bunlar ne ya? <clears throat> Ne? Arabayı almalıyım. Araba ve haritayı. Tam üstüne geldi. Evet arkadaşlar, bir oyun oynayalım. Bunda. <coughs> Last time. Neydi? Şurada taş var. Evet. Geçtim bundan. Burada ölsem. Oh, ölmedim. Bugün de hayatta kaldık bir. Haydi bakalım ne kadar bonus. beş bin. O beşinden sekiz bin versin. Arkadaşlar burada taş çıkıyor mu? Onu bilmiyorum. Çıkıyorsa yoruma yazın. Merak ettim. sekiz bin. Para da geliyor. En zor yer.
Nerede yakıt orada? Buradan uçar, uçar mıyım? O kadar hızlı mı? Haydi. Yok. Haydi haydi. Anlamadım ya. Yanımda durdu ve arkaya gitti. Arkadaşlar hani şu araba küslendi. Evet oldu. Arkadaşlar haydi. Uh. Evet. Hızlan hızlan. Daha da hızlan. Ölme ölme. Hızlan sadece. Haydi. Buradan çıkamazsa da ne diyeyim yeni. Ve çıktı. Bayağı ölmüştüm. Az önce. Az sonra. Arkadaşlar. Haydi haydi. Buradan çıkabilir mi ki? Bilir mi ki? Bilmez mi ki? Haydi haydi haydi. Haydi haydi. Haydi. Kendi kendime konuşuyorum arada. Yalnızım dostlarım, yalnızım. Haydi oldum mu? Oldum be. Sans, sans yakıtı. Vay be.
Saçlayayım ha. Oo, burnum kırıldı. Boynum kırıldı. Burnum, boynum. Bundan da on üç bin yüz otuz beş bin para oldu. on üç bin yüz otuz beş yüz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz.